Selamünaleyküm hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün de ıı, toka göstereceğim. Çok pratik, çok güzel. Çeşit çeşit tokalar ördüm. Size onları göstermeye çalışacağım. Bunu daha önce göstermiştim. Şu papatyam kanalımda var. Şu tokanın üstüne diktim. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle çeşit çeşit. Çorap lastiği her türlü şeyden olur. Çorabın kullanmadığınız veya tekini bulamadığınız çorap lastiğinin dışına örüp şöyle değişik değişik. Şunu oya ipinden kullanmadığım artık oya iplerinin üç tanesinin ucunu tuttum. Üçünü birleştirdim. Sade zincirden istediğiniz kadar açılabiliyor. Ben bunları size göstermeye çalışacağım. Şöyle birini yaptım. Şöyle yaptım. Hepsini size göstermeye çalışacağım. Şu e, ince bir lastikten, şu e, maskenin lastiğinden, maske lastiğini iki tanesini birleştirdim, düğümledim, dışını ördüm. Şimdi benim böyle bir tane çorabım varmış. Hafif ucundan delinmiş. Bir tarafını da bulamadım ama lastiği gayet sağlam. Şimdi şuradan lastiğini şöyle iki kat kesip şöyle biraz da kıvırıp şöyle bir çorap lastik elde ettik. Bunun dışını öreriz. Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce şu dışını nasıl ördüğümü göstereyim. Sadece buraya zincir çekerek ördüm. İstediğiniz kadar genişleyebilir. Dışını üstüne tekrar süs dolandım ama siz hangisini kullanmak isterseniz onu yaparsınız. Ben şimdi şöyle bir başlayayım. Şöyle tutuyorum. Çok da sıkıştı, sıkmıyorum. Şöyle zincir çekeyim. Şu ipimi içine almak için zincirimin içine alayım. altı tane zincir çektim. Şöyle battım. Çok basit. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çok sıkmıyorum. Lastik içinde rahatça oynasın diye.
Şöyle batıyorum arkadaşlar. Zincir olduğu için istediğim kadar rahatça sünebiliyor. Hem çok güzel bir toka elde etmiş oluyorsunuz hem de değerlendirmiş oluyorsunuz. Şöyle çekip sıkıştırabilirim. Şöyle. Bunun hepsini dolanacağım. Dolandıklarımın üstüne süs yaptım. Onu göstereyim. Şuna nasıl bir süs yaptım onu göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş. Sadece buna da zincir çektim. bir, iki, üç. üç zincir çekip bir ileriye geçtim. Onun başına bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çekip aynı deliğin içine battım. bir, iki, üç. Bir ilerikine battım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Şu batmış olduğum deliklerin bunun sayısının hiçbir önemi yok. Hiçbir şeyi fark etmez. Siz ne kadar e, tokanız şey olsun isterseniz, kalabalık olsun. Şöyle kesiyorum. Lif ipinden yaptım ama elinizde hangi ipten varsa olur. Şöyle bağlayalım. Çözülmesin. Bakın çok şık. Hiç lastik görünmüyor. Şöyle bir tokamız oldu. Şu da şöyle bir tokamız var. Şimdi bir de bunu gösterelim. Bunu biraz daha farklı yaptım. Aynı tabana e, ilk baştaki ördüğüm gibi ördüm. Üstüne şöyle bir zincir çekiyorum. Üstüne atıp iki defa da çekiyorum. Bir defa daha batıyorum. Üstüne atıp bir, iki, üç zincir çekip şunun dibine batıyorum. Şöyle bir, iki, üç zincir çekip dibine batıyorum.
bir, iki, üç zincir çektim. Birine atladım. İkinciye şöyle de bir süs oldu. Bir zincir çektim, üstüne doladım. İki defa da çektim. Bir daha üstüne dolayıp ördüm. bir, iki, üç. Şu tepesine battım. bir, iki, üç. Dibine battım. bir, iki, üç. Bir atladım. İkincisine şöyle battım. Bir zincir çektim, doladım. İkili trabzan yaptım. Bir daha doladım. Bir trabzan daha yaptım. üç zincir çektim. Şuraya dibine battım. üç zincir çekip dibine battım. bir, iki, üç. Bir atladım. Bunu sonra bitireyim, anlaşılmıştır diyerek şöyle çok şık bir toka elde ettim. Çok güzel. Çorap lastiğinden. Herhangi bir çorap olur. Çoğu zaman çorabın bazen tekini bulamayız. Daha yenidir. Lastiği çok güzel, sağlamdır ama bulamayınca lastiğini kesip toka yapabiliriz saçımıza. Şimdi bir de şunu göstereyim. Bunun da aynı altını lastikle yaptım. Şuraya battım. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Şimdi burada da bir atladım. Şöyle. Çok fazla sık olacak şey hepsine yapınca. O yüzden bir atladım. Bir zincir çektim. Trabzan yapıyorum. Buraya yedi tane trabzan dolduruyorum. beş, altı, yedi. Bu da size kalmış. beş olur, yedi olur, çok fark etmez. Üstüne dolamadan dibine battım. Şöyle yuvarlak olsun diye. Şöyle battım. bir, iki, üç zincir çektim. Arada bir zincir atladım. İkincisine battım. Bir zincir çekip trabzan yaptım. Yine yedi tane trabzan yapıyorum. Dibine batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip atlıyorum. Bir zincir çekip trabzan yapıyorum.
Dibine batıyorum. bir, iki, üç. Tam denk geldi. Denk gelmese de hiç sıkıntı yok. Sonuçta toka. Kanalımda çok çeşit örgü var. Bakmak isteyen mekikten iğne oyasına, patikten şalına her türlü örgü bulabilirsiniz. iki yüz elli video oldu. Bakmak isterseniz aşağı doğru bakabilirsiniz. Desteklerseniz memnun olurum. Ben çok sevdiğim için yapıyorum. Şimdi bunu arka tarafına saklayalım. Benim bu fikir yeni aklıma geldi ve çok hoşuma gitti. Şöyle. Şimdi şu baştaki başladığımın üstüne hangi renk isterseniz bunun üstüne de başka bir model düşünebilirim buna da. Biraz bunu düşünmem lazım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.